SuperGears Games'in iki tane ana kurucu ortağı var aslına bakarsanız. Ben Yasin Demirden ve kardeşim Yakup Demirden. Aslında biz oyun sektöründe iki binli yılların başlarından beri Türkiye'de Türk oyunları yapıyoruz. Piyasadaki insanlar da bizi Demirden Kardeşler diye tanır aslında. Genel olarak hani burada bizim en büyük şansımız aslında Yakup'la farklı disiplinlere e, ait uzmanlığımızın olması. Yani ikimiz bir programcı olsaydık muhtemelen bu kadar uzun süre birlikte bu kadar çok oyun yapamazdık. Ben bilgisayar mühendisiyim. Benim işim teknik tarafında. Yakup da bir art direktör. O da işin sanat tarafında olduğu için mükemmel bir birlikteliğin sonucunda çok güzel oyunlara imza atabildik. Uzun yıllardır Türk oyunları yapıyoruz. İşte P C'de öncelikle Flipamid S R diye bir ilaç için yapmıştık. Ondan sonra Kabus yirmi ikiyi yaptık. iki bin altıda yayınladık. Ondan sonra iki bin sekizde Citroen için Citroen C robot oyunu yaptık. Sonra iki bin on on ikide SüperCan bir, SüperCan iki. Daha sonra işte Zula maceramız başladı. O da iki bin yirmi birin sonuna kadar devam etti. Sonra iki bin yirmi iki Ocak'tan itibaren de SuperGears'teki yolculuğumuz başladı. Biz oyun yapmayı ticari olarak bir, e, bir yerlere ulaşmak için bir hedef, bir araç olarak düşünmüyoruz. Tam tersi bizim tek derdimiz vardı çocukluğumuzdan beri oyun yapabilmek. Türkiye'de bunun e, tutkusuyla büyüdük biz. Atari salonları dediğimiz o aslına bakarsınız arcade salonlarında çocukluğumuz geçti. Ondan sonra birlikte Yakup'la nasıl oyun yaparızın ilk cevabını işte iki bin birde yaptığımız Flipamid Esermen'le yaptık. İlk Türkiye'nin F P S oyunudur aslında. İlk Advergame, ilk F P S oyunu. Ondan sonra profesyonelleştirmek adına da ilk bizim profesyonelleştirdiğimiz oyun da Kabus yirmi iki aslına bakarsanız. Çok sancılı bir yapım süreci vardı. dört yıl sürdü ama işin sonunda yurt dışına ihraç eden ilk oyun olmayı başardık. Aynı zamanda ilk Türkiye'nin yapılmış korku oyunlarından biridir. Korku macera oyunu. Çok başarısı vardı. Bayağı da oyuncu kitlemiz var halen Kabus yirmi ikiden. Korku maceradan F P S'e, işte aksiyondan yarış oyununa çok farklı perspektifte oyunlar yaptık. Ama dediğiniz gibi asıl kariyerimizin en başarılı, en çok ses getiren oyunu Zula'ydı. Zula'nın yapımına biz iki bin on ikide başladık. iki bin on beşte beta'ya çıktı. Ondan sonra hala şu anımızda pek çok oyuncu tarafından sevilerek oynanıyor. Ve Türkiye'de, Latin, Güney Amerika'da ve İran'da pazar lideri oldu Zula. Ve e, herhalde Türkiye oyun tarihinin gelmiş geçmiş en başarılı oyunlarından biridir Zula. Hem oyuncu sayısı olarak hem aslına bakarsanız rakamlar açısından da çok başarılı bir oyundu. Zula'nın en büyük başarının sırrı şuydu aslına bakarsanız. Zula tamamen piyasadaki tüm e, rakiplerini iyi analiz etmiş olup Ve onların yapamadığı şeyleri yapabilen bir oyundu. Zula'nın en büyük başarısı çıktığı zaman özellikle Türkiye'de o ana kadar çıkmış diğer M M O F P S'lerden daha iyi bir oyundu. Her anlamda kalite olarak, içerik olarak ve content olarak. Artı bizim bir stratejimiz vardı. Türk dizilerinin başarılı olduğu tüm coğrafyalarda Zula'nın da başarılı olması üzerine. Ve bizim de bu hedefimiz tamamen çok iyi bir hesaplandığının aslında şu anki başarısı bunu gösteriyor. Çünkü Güney Amerika, Türkiye, Orta Doğu aslında Türk dizilerinin en hakim olduğu yerler. Zula'da hikaye olarak, orada anlatım dili olarak her açıdan bu Türk dizilerinin oluşturduğu atmosferi destekleyen bir oyundu. Ve bu başarı stratejimizin aslına bakarsanız en temel taşı diyebiliriz. Tabii ki iyi bir ekibimiz vardı. Çok iyi e, hedefler koymuştuk ve hepsini bir bir başardık Zula'da. Ve biz multiplayer oyun yapmayı da aslına bakarsanız Zula'da öğrendik. Çünkü o kazandığımız bütün bu bilgileri harmanlayarak da yine bir multiplayer olan Racing Kingdom yapıyoruz burada.
Herkes böyle mobilden P C'ye giderken siz P C'den mobile, yani böyle akışın tam tersine hareket ettiniz. Neden?
Kesinlikle, e, kesinlikle biz aslına bakarsanız dediğiniz gibi biz zamanında Zula'yı yaparken de herkes o zaman şey diyordu. Ya artık F P S mi kaldı? Herkes şu an M O B oynuyor diyordu. Biliyorsunuz o zamanlar Dota LoL'ün en böyle trend olduğu dönemlerdi. Biz o zaman P C yapmaya devam ettik. Sonra biz Zula'yı yaparken yine mobil yükselişe geçti. Herkes bize ya mobil asıl pazar, mobilde P C ölüyor falan dedi. Biz Zula'da rekor üstüne rekor kırdık. Sonra da tam tersine döndüğünde, yani ibreler P C'ye doğru gittiğinde, artık mobil gelişler P C'ye döndüğü zaman da biz aslına bakarsanız ilk defa ilk e, mobil oyunumuzu yapmak için bu şirketi kurduk. Zamanında Zula'da o fırsatı görmüştük. İlk Zula'nın prototipini yaparken pazardaki e, bu kaliteli iyi bir M M O F P S'le nasıl pazarda daha büyük bir dilimi, hatta pazar lideri olabileceğimizin fırsatını görmüştük ve uygulayıp stratejimiz sonucunu başarıyla aldık. Aynı strateji şu anda aslına bakarsanız mobilin racing kategorisinde var. Dikkat ederseniz racing rakiplerimize baktığınız zaman, yani herhangi birisine e, bana başarılı racing oyunu örneği verdiğiniz zaman herkesin verdiği örnekler belli. Ama şunu rahatlıkla görebiliyorsunuz. Eğer bu dört beş oyundan daha kaliteli bir racing oyunu mobilde sunabilirsiniz, dünya mobil racing'in pazar lideri olabilirsiniz. Bu mükemmel bir fırsat. Biz bu fırsatı değerlendirmek için e, SuperGears'ı kurduk ve bu Racing Kingdom'la da bunu başaracağımızı yüzde yüz inanıyoruz. Platformda şunu yapmak istiyoruz aslına bakarsanız. Oyunumuzu Racing Kingdom platformu indiren bir oyuncu, platformun boyutu seksen yüz megabayt olacak. İndirdiğiniz zaman orada oyunlar görecek ve o oyunları tıkladığı zaman indirip hemen oynayabilecek. Ve bunu multiplayer olarak yapabilecek ve o oynadığı oyun, örneğin bir drag oyunu, o ana kadar çıkmış piyasadaki en iyi drag oyunu olacak. Bir drift oyunu olacak mesela, diyelim ki bizim ikinci yapacağımız oyun drag oyunu olacak ki bunu iki bin yirmi beş gibi yayınlamak istiyoruz platform ikinci oyununu. Orada da o ana kadar çıkmış en iyi drag oyunu olacak. Yani biz her oyunda aslına bakarsanız piyasanın çıtasını daha yukarı çıkarmak istiyoruz ve oyunumuz multiplayer olacak. O ana kadar çıkmış en iyi olacak, en iyi grafiğe sahip, en iyi sese sahip, en iyi hikaye kurgusuna sahip oyun olacak. Yani bu proje gerçekten, yani Racing Kingdom projesi Şu ana kadar yapılmamış bir şey yapıyor aslına bakarsanız. Hem bir platform olması özelinde hem de o ana kadar çıkmış en iyi oyunları barındırması açısından, oyuncular açısından yani şöyle diyecekler. Aa, Racing Kingdom'a yeni bir oyun gelmiş. Ne gelmiş? Combat Racing gelmiş. Ve hepsi multiplayer bu arada. Yani insanlar arkadaşlar oynamayacaklar. Klan, tek bir klanla bütün oyunları oynayabileceksiniz. Yani bunların hepsini planladık. Dediğim gibi yirmi üç yıllık bizim oyuncularla edindiğimiz tecrübeyi aslında damıttığımız bir proje bu Racing Kingdom ve bunu da en iyi şekilde göstereceğiz. Şu da bizim yapmak istediğimiz şey. En iyi grafik, en iyi ses falan diyoruz ama bunu bir teknolojiyle yapmanız lazım. Biz o işimizin büyük bir kısmını Ar-Ge'ye harcadık aslına bakarsanız. Mesela aslına bakarsanız ilk drag yarışı yapıyoruz ama bir yandan da bir sonraki oyundan altyapısını hazırlıyoruz aslına bakarsanız. Mesela Build a Car diye bir feature yaptık. Bu sıfırdan bir araba inşa edebildiğin tek oyun olacağız. Biz Racing Kingdom'da bunu sunuyoruz oyunculara. Artı bir pet sistemi geliştirdik. Oyuncular sağ koltukta kendi hayvanıyla, petiyle, yani bu pet derken sadece köpek de düşün, bir çitasıyla ya da başka bir hayvanla, bir ne bileyim işte bir kuşla bile olabilir. Bununla birlikte yarışlara katılabileceksin. Garajında o köpeği besleyip onunla etkileşime kurabileceksin. Ya da ne bileyim bir Turf War diye bir şey çıkardık. Bölge savaşları mesela. Bu bölge savaşlarıyla diğer gerçek oyuncular Kingdom City'nin, bizim oyundaki geçen şehrin adının farklı bölgelerini ele geçirip oradaki kaynakları almaya çalışıyoruz. Yani gerçekten de inovasyon adına o kadar çok yenilik getiriyoruz ki racing türüne. Daha önce hiçbir P C oyun bile yapmadığı pek çok yeniliği biz Racing Kingdom'la yapmaya çalışıyoruz. Ama buradaki asıl mottomuz Racing Kingdom'un sadece bir mobil oyunda kalması değil. Racing Kingdom'un bir I P olmasını istiyoruz. Daha sonra P C'ye, konsollara bu platformu taşımak istiyoruz. Böylece mobilde oynadığın oyunu P C'de, konsolda devam edebileceksin. Ya da oraya özgü bir sadece PlayStation'a ya da Xbox'a çıkmış oyun varsa yine aynı klan üzerinden, aynı arkadaş listesiyle, aynı oyundaki e, currency'lerinle, gold'unla vesaire diğer oyunları da oynayabileceksin. Yani bu gerçekten şu ana kadar planlanmamış, çok iyi kurguladığımız bir sistem ve oyunculara bambaşka yepyeni bir deneyim sunacağız. Ya aslına bakarsanız her şeyin en başı çok zor. Yani bu Zula'nın da en başı çok zordu. Daha önce yaptığımız Kabus yirmi ikinin de başı çok zordu. Bir şeyi sıfırdan başlamak gerçekten çok zor. Şimdi bizim buradaki en zorlandığımız şey tabii ki, çünkü hedefimiz şey, dünyanın en iyi mobil yarış oyunu yapmak. Hatta bunun platformu yapıp içine bu oyunların çeşit çeşit farklı versiyonunu koymak. Şimdi bu çok güzel bir hedef. Hani kime sorsanız herhalde yaptığı türde dünyanın en iyisini yapmak en büyük hedef olmuştur. Bu doğru. Ama tabii ki bu hedefle birlikte iki tane şey daha var. Bir, kim yapacak? İki, hangi parayla yapacak? İşte bu ikisini çözmek hedefi koymaktan, planlamaktan en az onlar kadar zor açıkçası. Tabii ki vizyon çok önemli ama bunun bir finansman olarak desteklenmesi gerekiyor. İkincisi, bunun için çok kaliteli iyi bir ekip kurulması gerekiyor. Türkiye'de özellikle en zorlandığımız şey, Türk mobil oyun pazarının çok büyüdüğünü bizler de görüyoruz, şahit olduk yıllarca.
Tabii ki ama şöyle bir şey oluştu. Özellikle hyper casual alanında bu sektör büyüdüğü için ve oranın da isterleri çok minimal olduğu için, yani bir şeyi sürekli itere ederek orada çok fazla çok teknik bilgi gerekmiyor. Çok fazla art, sanat e, yeteneği gerekmiyor. Yani küçümsemek için söylemiyorum. Çok başarılı olmuş pek çok hyper casual var ve alanlarında gerçekten, ama türün getirisi şeyi bu. Şartı bu. Yani haftada bir prototip yapma, belki ayda bir, iki haftada bir oyunu bitirme gibi kısıtlı zamanda çok fazla ürünün yapıldığı bir tür olduğu için insanlar da doğal olarak orada kendilerini geliştirmişler. Özellikle yeni arkadaş bulmakta o yüzden çok zorlandık. Yani biz istiyoruz ki iki yıl bir projede uğraşalım, dünyanın en iyi mobil yarış oyununu yapalım. Ama işte bunu yapmak için önce iyi bir ekip kurmak gerekiyor ve bunu yapmak hiç kolay değil. Yani açık söyleyeyim, biz bu içeride şu an otuz iki kişiyiz ve bu otuz iki kişilik arkadaş e, ekibi inanır mısınız binlerce kişi arasından tek tek yaptığımız mülakatlarla seçtik. En iyi arkadaşları bulduk ve onlar sayesinde Racing Kingdom bu kadar iyi hale geldi. Dediğim gibi en zor alanımız bu ekibi kurmak ve bu ekip de otuz iki kişilik yirmi dört ay sıfır lira kazanacak bir şirketi de fonlamak kolay değil doğal olarak. Çünkü genelde biz ilk özellikle gittiğimiz zaman yatırımcılara e, bu şirketi kurduğumuzda bize ilk dedikleri şey şu: ne? yirmi dört ay mobil oyun mu olur? Yani, yani siz iyi misiniz? Yani üç ayda bir mobil oyun yapalım, işte iki yılda en az şu kadar oyun olur. Şuradan da şu kadar reklam üzerinden para kazanırız diye. Biz tabii ki stratejimiz de çok farklı. Biz reklam üzerine değil, in-app purchase dediğimiz oyun satış üzerine odaklıyız. Yani bu türün en şeyi de o zaten yani aslına bakarsanız. Pazarda en fazla pay da orada gelir açısından. O yüzden de ve bildiğimiz bir işte daha önce free to play M M O F P S yaptığımız için. Çünkü yani önce yaptığımız oyundan hani yüzde yüz on inç satıştan kazanılan bir oyun. O yüzden de buradaki hem tecrübeyi aktarmak istiyoruz hem de burada pazar lideri olmak istiyoruz. O yüzden hani ilk bunu dediğimizde yatırımcılara yani burada şey, o yüzden bu işin finansmanı da kolay olmadı. Onda da çok farklı bir strateji izledik aslında. Biz şöyle düşünüyorduk ilk başlarda, ya tamam çok tecrübeliyiz zaten, çok başarılı işlere imza attık. Çok rahat yatırım bulabileceğimizi düşündük ama bakış açısıyla piyasanın, yani özellikle Türkiye'deki yatırımcıların bakış açısıyla bakış açımız uymadı. Çünkü bizim hedefimiz iki yıl boyunca bir oyunun üzerinde büyük bir ekiple oyun üzerinde çalışıp dünyanın o ana kadar çıkmış en iyi mobil racing oyunu yapmak ve bunu bir platform üstünde devam ettirmek. Ama e, yatırımcının bakış açısı hemen ben yatırım yapayım en kısa sürede geri alayım olduğu için özellikle Türkiye'deki bu hyper casual kültüründen de kaynaklanıyor. Böyle olduğu için bize ilk dedikleri şey ne, yani iki yılda biz bir oyun mu yapacaksınız ya? iki yılda en az on oyun, on beş oyun falan yapmanız lazım. İşlerinden birisi tutsa şu kadar para kazanırız tarzı bir yaklaşım var. Şimdi onu fark edince biz tabii ki iki seçenekten biri vardı önümüzde. Ya dedikleri gibi stüdyoya dönüşecektik ya da hayallerimizin peşinden koşacaktık. Biz Yakup'la hayallerimizden peşinden koşmayı seçtik ve dedik ki tamam şirketi biz finansman edelim. O zaman bizim kendi işte oyun sektöründe edindiğimiz yirmi iki yirmi üç yıllık kendi birikimlerimizi harcayarak bu şirketin ilk o ekibini kurduk. Bu vizyonda oyunumuzun geliştirmeye başladık. Ne zamana kadar? İşte ilk Eylül ayına kadar, iki bin yirmi iki Eylül'e kadar biz bu şekilde ilerledik. Ondan sonra işte o zamanki Unity'nin Vice President'i Ulaş Karademir. Biz projemizi anlattık böyle, acaba Unity'den bir perk alır mıyız falan gibi.
Dinledi Ulaş, dedi ki bize ben sizin de yatırımcınız olayım o zaman dedi. Çok güzelmiş proje. Şu ana kadar dedi Türkiye'de gördüğüm en sağlam proje dedi. Sağ olsun. Ondan sonra ilk Ulaş'ı aldık melek yatırımcı olarak. Ondan sonra işte benim eski ortaklarımdan Genco Alp geldi. InGame Group'tan. Ee, dedi yani birlikte Zula'yı yapmıştık zaten. O, o da sağ olsun yatırım yaptı. İşte Masoma'dan İbrahim Akman geldi. Masoma'nın kurucularından. Çok güzel yatırımcı aslına bakarsanız orada havuzumuz oldu. Hepsi alanındaki en başarılı insanları biz e, burada e, SuperGears'a yatırımcı, melek yatırımcı olarak aldık. Yani herhangi bir insanı advisor board'unda görmek istediği insanlar bize sağ olsunlar paralarını verdiler. Bizim inancımızı paylaştılar. Bizim başarılı olacağımıza onlar da inandı ve bize yatırımcı oldular. Ama asıl büyük yatırımcımız en son hem ilk turu kapatan hem de bize her anlamda bir sürü kapıyı açan ve bizi global anlamımızda büyümemizdeki bütün stratejileri e, bizde rehber, rehberlik yapan e, Cevat Yerli ile e, aslında Cevat Yerli oyuncular Crysis serilerinden biliyordur tabii daha öncesinde Far Cry'dan. Yani şu an herhalde dünyadaki en başarılı e, Türk oyun, Türk'ü de geçtim, en başarılı oyun yapımcılarından biri kendisi. Yani Türklüğün dışında globalde yani. Kaldı ki bir de Türk olması ayrı bir gurur verici tabii ki. On, ona biz projemizi anlattık. O da sağ olsun e, Dubai'deki şirketi Tomorrow Foundation üzerinden yatırımımızın liderlik yaptı. Aynı zamanda turun ardından da bizim yönetim kurulumuza board member olarak, yönetim kurulu üyesi olarak da içeri aldık. Ve çok güzel birlikte hedeflerimizi koyduk ve bu şirketi SuperGears'ı dünyanın en iyi mobil oyunlarını yapan globaldeki pazar lideri şirket olması e, için bütün her şeyimizi birlikte planladık. Hatta Advisor Board'umuzu büyüttük. Oraya çok değerli isimler koyduk. Yakında onları da açıklayacağız. Advisor Board'umuza dünyada oyun sektörünün en önde gelen isimlerini dahil ediyoruz. Yani Türkiye'den inşallah global anlamda çok başarılı olmuş bir markayı birlikte inşa edeceğiz. Hedeflerimiz, vizyonumuz, her şeyimiz kesinlikle uyuyor. Çok iyi anlaşıyoruz kendisiyle. Genel olarak bizim için birinci tur çok iyi geçti. Şimdi tabii ki artık e, bu hikayeyi biz bir yere getirdik, büyüttük. Hedeflerimiz her şey hazır. Artık sahneye çıkma ve oyuncularla buluşma vaktine çok artık az kaldı. Şimdi de o yüzden ikinci turumuzu başladık. Çünkü gerçekten bu kadar iyi bir yapımın çok da iyi bir marketingle, çok da iyi bir globaldeki bir lansmanla çıkmasını istiyoruz ve güzel büyük kitlelere çok kısa sürede e, ulaşmak istiyoruz. Tabii ki bu da bütçe demek. E, bu yüzden de bu bütçeyi sağlayabilmek için ikinci turumuzu başlattık. Şu an için yatırımcılarla görüşmelerimizi başlatıyoruz. Yani muhtemelen yeni yılın ilk günlerinde ilk yatırımcılarımızla ikinci turu görüşmeye başlayacağız. Ve kısa süre içerisinde bu turu tamamlayıp globalde oyunumuzu en iyi şekilde duyuracağımıza, oyunculara ulaşacağımıza inanıyorum.
En büyük hayalim oyundaki, yani o beklentim ne biliyor musunuz? Oyundaki oynayan oyuncuların süper oyun, nasıl bu oyundu be deyip yıllar sonra bile anlatılacak bir oyun olmasını istiyorum. Çünkü bizler aslına bakarsanız evet bu işin işte business'ıdır, finansıdır vesaire bunları yönetiyoruz. Hedeflerimiz var, yatırımcılara anlattıklarımız var. Bunların hepsi inanarak ve kendimiz için başta çıkararak oluşturduğumuz hedefler bunlar. Ama işin sonunda biz bir oyuncuyuz aslında. Ve onun dışında da bir oyunculara oyun yapmak isteyen bir aslında özünde bir oyun geliştiricisiyiz. Yani bunun tutkusuyla hala ilk günkü çocukken Atari salonlarında ben böyle bir oyun yapmak istiyorum diyen Yasin'den çok bir fark yok şu an. Hedefim çok başarılı işler yapmak ve bu başarıdan kaynaklı şirketin çok karlı bir şirket olmasını istiyorum. Ama hedefim, önceliğim önce karlı sonra başarılı, başarılı önemsiz demiyorum. Önce başarılı. Çünkü bilirim ki, yani açık bu benim yirmi üç yıllık kariyerimdeki en büyük öğrendiğim şey. Eğer başarılı bir iş yapıyorsanız bundan kesinlikle para kazanıyorsunuz. Eğer başarılı değilse işiniz, şanslıysanız para kazanıyorsunuz. Ya o yüzden de e, kesinlikle önce başarılı iş yapmak istiyoruz. Buradaki bütün buradaki otuz iki arkadaşın tek e, odağı ileride yirmi yıl sonra, on yıl sonra çoluğuna çocuğa anlatacağı bir başarı hikayesini anlatmak istiyor. Herkes şu ana kadar burada yapılmamış bir şey yaptığının farkında. O yüzden de ben de istiyorum ki oyuncuların baktığında vay be çıtayı nereye yükseltmişler, nasıl bir oyun yapmışlar dedirtmek istiyorum. Hem Close Beta'ya katılsınlar hem de biz şu an yeni içeriye Game Developer ve Game Designer arkadaşlar da arıyoruz. Çünkü dediğim gibi hedeflerimiz çok büyük. Şu an hala otuz iki kişi olmamıza rağmen yetmiyor. Takvimimizi daha da çok şey sığdırmak istiyoruz. O yüzden de hem developer arkadaşları, designer arkadaşları bekliyoruz başvurularına, hem de aynı zamanda e, tabii ki oyuncuların Close Beta başvurularını da bekliyoruz. Çünkü şu an Close Beta web sitemizi açtık. racing kingdom nokta com. O web sitesi üzerinden e, oyunun e, Close Beta'sına kayıt olabilirler. Onların da alacağımız feedbacklerle globalde e, yeni bir hikayenin doğuşunu inşallah birlikte şahit olacağız.